Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zeynep ve bir kardeş, yani ben Hira'nın kardeşi Zeynep.
Orman çubuksuzlarla. Bazı ağaçlar bile ondan yanadır.
Bugün sizlerle birlikte saçlarımı boyayıp yaptıracağız. Anne nasıl dedim, niye dışarıda çekiyorsun diyorsun. Annem içeride, bunu duymasın. Sadece annem saçlarımı yaptırabileceğimi söyledi. Ama ben bir de boyatacağım. Neden annem neden izin verdi Zeynep diyorsunuz. Ama ben diğer villada olacağız sonradan. Yani arkadaşlar ne desem. Neyse, saçlarımı bugün boyatıp yaptıracağız. Hadi arkadaşlar içeriye geçiyorum. Anne niye sen dışarıdasın diyorsunuz.
Ne sürüsü
Gene çünkü ki bunu annemin duymaması gerek.
Gülürsen mutlu olursun.
Gerçekten berber. Gibi.
İnan. Seni şuralarını yiyebilir miyim?
Şimdi kalk git.
Bak bak bak.
Kalk git dedim.
Şuralarını.
Hayır anne, hayır, video çekiyorum.
Tatlısın.
Video çekiyorum.
Seni çok seviyorum.
Anne video çekiyorum.
Sana aşığım.
Aa, şurada bir kestirme dersi vardı.
Vereyim mi seni? Sinek vereyim mi?
Annemle okuyayım. Lucky. Tamam arkadaşlar, Lucky abi gel. Nasıl şaşırmış acaba Lucky Lucky.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Abi nasıl olacak?
Bu oyunun nasıl oynandığını bilmiyor musun?
Ortada falan yoktum. Beni merak etmeyin.
Sorun da bu zaten. İşte seni bu yüzden
Yoksa ben mi kazandım?
Lucy oyun bozanlık yapıyor.
Ama ben saatlerce burada değildim.
Evet. Çok güzel oldu. Hadi sıra bize geldi. Şimdi arkadaşlar şurada oturuyor. Ben de azıcık
Nasıl? Bu dolapta hiçbir çıkış yok diyor.
hadi
İki oyun birden olmaz Lucy. Senin hayal gücünle başa çıkamayız.
boya ben saçımı boyayacağım. Olur, tamam.
Ama ben hayal görmedim.
Tamam, hadi.
Bu kadar yeter değil mi?
Çok güzel oldu.
Söylemiyorum. Ben sana inanıyorum.
Evet arkadaşlar. Annem böyle oldu ve ablam da gizlice uyudu.
Bazı dolabın arkasında tek anahtarlık var. Ay şunu keser misin artık Elif? Her şeyin üstüne gitmek zorunda mısın?
Evet arkadaşlar.
Ya şaka yaptım.
Ne zaman büyüyeceksin sen?
Kapa çeneni. Kendini babam sanıyorsun ama değilsin.
Buradaki pembeyi alacağım gizlice. Hadi eve gidelim.
Öyle mi kullandım?
Sonra da annem yine saçlarını boyatacak.
Ama gerçekten öyle bir yer vardı.
Çıkartacak yani. Bunu beğenmedi. Annem saç boyatmayı biliyor. Neden anne?
Suzy haklı Lucy. Bu kadar yeter.
Ve oluyor bazen.
Evet arkadaşlar, şu anda hala gene dışarıdayım. Dayım diyorum ve villama gidiyorum. Diyorum arkadaşlar, gerçek. Ben geldim arkadaşlar. Arkadaşlar geldik villaya. Zeynep de bize yardım edecek. Edecek mi bilmiyorum. Zeynep diğer villada olabilir. Zaten babam saçlarını boyattı aslında. Babamın ismi G. King Bahay. Evet arkadaşlar, şimdi. Kızım sen şurada oyna, ben yine videodan sonra boyatırım. Senin bilmem ne blokundan sonra, tamam. Arkadaşlar birisi de yardım edecek. Hadi birisi. İlk önce saçlarımızı yıkıyormuşuz. Sonra şunu al, bak şunu şöyle yap. Tamam. Tamam. Boyasını kurutacağız. Malısınız yoksa daha kötü olabilir. Azıcık duş alman gerek. Ve sen deli misin mi? Burası. Yok, deli misin? Boya kuruduktan sonra bu tatlı görünümünü kazanacaksın. Azıcık kesin. Sonra çok güzel oldu. Aynaya bir bak, çok güzel olmuşum. Diğer eve gidiyoruz video. Sonra bundan sonra hadi görüşürüz. Bay bay. Bubuk. Arkadaşlar yaz tatile çıkmamızın videosunu da yapacağım.
Lucy. Karanlıktan korkmuyor musun?
Ay minicir, seni de götüreceğim. Telefonum seni de. Bir de şunu atsam.
Lucy?
Atsam şöyle. Çünkü bunlar bizim değil.
Lucy?
Şuradaki kamera bizimki, işte şurada bizim pasaportlarımız Zeynep, ben ve kızımızın azıcık fotoğraf çekindik ve telefonumu da içine koyalım. Kedimi de kedimi koyalım. Onun bir canı var arkadaşlar. Ben de vloga katılayım bari.
Neredesin? Lucy.
İnşallah vlogumuzu görmez YouTube.
Artık sana inanıyorum.
Vlogumuzu görmez. Hadi bay bay. <laughs> Kediye gidelim.